Bu bölümde size bir drone yapabilmek için temel malzemeler neler onları anlattım.
Bugün sinek gibi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir başka bölümde yine birlikteyiz. Bu bölümde sizlere bir drone'da olması gereken temel malzemeleri anlatmaya çalışacağız. Drone ile ilgilenen bir arkadaşımız vardı, Murat. O bize birazcık anlattı. Biz de dilimiz döndüğünce sizlere aktarmaya çalışacağız. Mesela bir drone yapmak istediniz arkadaşlar. Nelere ihtiyacınız var? Bunları toparlayacak olursanız siz de bir liste haline getirebilirsiniz. Bu drone'u ne yapacaksınız? Uzaktan kontrol edeceksiniz. Uzaktan kontrol için mutlaka sizin bir adet neye ihtiyacınız olacak arkadaşlar? Kumandaya ihtiyacınız olacak. Kumandaları işte 40-50 dolardan başlayaraktan almanız mümkün. Bu kumanda çeşitli kanallarda olabiliyor. Siz ihtiyacınıza göre, drone'da kullanmak istediğiniz özelliklere göre bir kumanda tercihi yapacaksınız arkadaşlar. Bu kumandalar alıcısıyla beraber birlikte satılıyor veya ayrı ayrı da satılabiliyor. Bunu sonra birbirlerine tanıtıyorsunuz bunları. Bu şekilde hobi mağazalarından veya yurt dışı sitelerden kumandayı ve alıcısını temin edebilirsiniz. Kumandamız burada. Alıcısı işte drone'umuzun üstünde yer alıyor. Şurada bizim drone'umuz da burada arkadaşlar. Şimdi kumandamızı tanıttık, kontrol ettik. Şimdi kontrol edeceğimiz cihazı tanımaya gelelim. Kumandamızı tanıttık biraz önce. Kumandamız lazım uzaktan kontrolü için. Kumandamızın alıcısı da burada dedik. Bu drone'un havada uçabilmesi için neye ihtiyacımız var arkadaşlar bizim? Bir de pile ihtiyacımız var. Uygun bataryaya ihtiyacımız var. Bataryası enerjisiz uçamayacağına göre bir tane batarya tahmin edeceğiz. Bunlar da genelde lipo dediğimiz piller kullanılıyor. Siz yapacağınız sistemi aşağı yukarı tasarlarsanız Ona göre ihtiyacınız olan voltaj değerindeki ve amper değerindeki pili ne yaparsınız arkadaşlar? Temin edersiniz. Pillerin ağırlıkları da çok önemli. Hani çok güçlü olsun dediğiniz zaman pil büyüyeceği için drone'a binecek olan yük de artacağından bu yine havadaki uçuş süresini ve dengesini etkileyecektir. Bu denge olayını da dikkate alacaksınız ve pili yerleştirmeden önce yerini çok iyi tespit edeceksiniz ki drone'un dengesi bozulmasın. Pilimizi yakından inceleyecek olursak arkadaşlar üstüne görüyorsunuz zaten lipo batarya diye yazıyor. 1300 miliamperlik 65C, buradaki C anlık verebildiği, hızlı bir şekilde verebildiği akım değerini, güç değerini temsil ediyor arkadaşlar. Üstünde de şurada görüyorsunuz 7.4, 11.1, 14.8 şeklinde değerleri var. Burada 14.8'lik şey işaretlenmiş, kutucuk işaretlenmiş. Bunlar her bir hücre 3.7 volt olduğu için arkadaşlar 14.8'i elde etmemiz için kaçla çarpmamız lazım? 4 ile çarpmamız lazım. Bu model piller yani 14.8 diye söylenmez de 4S diye söylenir. Yani buradaki S katsayısı 3.7 volttur. Çünkü her bir lipo pilin hücresi 3.7 voltluktur. Mesela 11.1 volt demezler de ne derler? 3S'lik pil derler. Buna da dikkat ediyoruz arkadaşlar. Zaten yanda da şeffaf bantla birleştirildiği için her bir hücre, yanda da 4 tane hücreyi arkadaşlar bu şekilde görebiliyorsunuz. 4 hücrenin seri bağlanmasıyla 14.4 voltluk, 14.8 voltluk bir lipo batarya elde edilmiş durumda. Şimdi pilimizden yeterince bahsettik. Bu piller normal bir adaptörle şarj olmuyor arkadaşlar. Bunları alınca yanında lipo piller için özel şarj aletleri var. Özel şarj aletlerinden almanız gerekiyor. Bu şarj aletlerinden bir tanesi de gördüğünüz üzere burada görüyorsunuz. Şimdi bu şarj aletinde birçok özellik var. Birçok hücreyi, birçok farklı hücredeki bataryayı şarj etme imkanınız var. Bir çevre incelemesi yapacak olursak şurada 220 voltla da bu adaptörü şarj aletini çalıştırabiliyorsunuz. Şurada trafo kısmı var, adaptör kısmı var. Burada da DC giriş kısmı var. Oldu ki buradaki adaptör kısmı, yani şu bölmedeki bulunan adaptör kısmı bozulduğunda dışarıdan bir elektrik verip de adaptörle elektrik verip de sistemi çalıştırabiliyorsunuz. Oradan ne vermeniz gerekiyor? Input diyor, 11 ile 18 volt arasında bir değer verdiğiniz zaman, ki 12 voltluk adaptör aşağı yukarı herkeste vardır. Burada da 1.5A yazmış. Hani 12 volt 1.5 amperlik veya 2 amperlik en az bir adaptörle buradan besleyip lipo pillerimizi şarj etme şansımız var. Onun dışında burada stop düğmeleri var. İşte diğer start düğmeleri var.
İşte burada kaç hücreli lipo pilleri şarj edebileceği, nikel kadmiyum pilleri şarj edebileceği o tip bilgiler var. Ondan sonra ön tarafında bir şey yok. Arka tarafında yine bir şey yok. Yan tarafına geleceğimiz zaman pili arkadaşlar artı eksi kablolarını buradan bağlıyoruz. Siyah eksi, kırmızı artı ucu buraya bağlıyoruz. Burada bir sürü soket var. Bu soketler ne için? Demiştik ki dengeli bir besleme şarj yapabilmesi için her bir pili ayrı ayrı kontrol etmesi gerekiyordu. Hatta pilimizin üstünde de biraz önce size göstermiştim. Şu neydi? Dengeli balans şarj ucumuzdu. Her bir pile bir kablo gidiyordu. Bunun takibi yapılıyordu. Ona göre her bir pil düzenli bir şekilde şarj ediliyordu. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane soket var. Bir tanesi her uçta bir tane eksi vardı, ortak vardı. Onun dışında mesela 3 uçlu pinli bir soket var burada. Birini eksi dersek 2 hücreli bir batarya için bunu. Bunda 4 tane uç var. Birini eksiye düşersek 3 hücreli batarya için burayı, 4 hücreli için burayı, 5 hücreli için burayı, 6 hücreli için de diğer pini ne yapacağız? Kullanacağız arkadaşlar. Burada değişik bir noktada bakın bu pilde ne var? Sadece artı eksi yok. Şurada bir ucumuz daha var. Bu cihaza takıldığı zaman, drone'a takıldığı zaman sadece bunu takıyoruz ama bunu kullanmıyoruz. İhtiyaç duyduğunda bunu da kullanabiliriz. Bu şarj ederken kullanılıyor. Ne için arkadaşlar? Dikkat ederseniz bir siyah, 4 tane de kırmızı ucumuz var. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunların kırmızıların her biri 4 tane pil var dedik ya, bir pile bağlı. Bunun dengeli bir şekilde şarj edilmesi için, her bir pilin eşit miktarda dolması için bu kontrol ediliyor. Şarj cihazıyla kontrol ediliyor. Ona göre pillerin düzenli bir şekilde şarjı sağlanıyor. Şimdi gelelim gövde kısmına. Bu gövdeyi arkadaşlar siz isterseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Hani bazı etkinliklerde görüyoruz, adam tahtadan bile yapmış, plexiglas'tan yapmış. Hazır satılan şaseler olduğu gibi bunu dediğim gibi siz de ilk başta deneme amaçlı kendiniz yapabilirsiniz. PVC'lerden, plastik malzemelerden. Ama hazır şablonlar da kesilmiş bir şekilde internette satışa sunulmuş durumda. Bütün sistemi kurmak için bir tane taşıyıcı gövdeye, plastik gövdeye ihtiyacınız veya şeyden bile yapabilirsiniz. Yani kontraplaktan bile belki yaparsınız, dengeyi sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar karbon gövde kullandığınız zaman şuna dikkat edin. Karbon gövdelerin dışı yalıtkan olsa da iç kalınlık kesiti iletken durumunda. Bazı kartların yanmanıza neden olabilir. Kartlarınızı izole edin. Mümkünse vidaları da izole edin. Bazı arızaların ESC yanmalarının nedeni bu olabilir. Bakın şimdi vidadan vidayı ölçüm alacağız. Sesi duyuyorsunuz. İletim var. Biz daha önce bir tane ESC kartı yakmıştık bu şekilde. Gövdeye temas etti. Mesela şuradan şuraya tut. Murat sana zahmet. Bak ta buradan buraya iletim var. Dün de kamera görüntüsünde bir bulanıklık vardı. Onun için şüphelendik. Onu da şöyle keşfettik. O probu gösterelim Murat.
Şuradaki bakın, normalde boyalı bir vida çubuğu kullanmışız burada. Vida üstünde var. Buradaki vida çubuğunun boyası kazınmış. Şu antenin de şase kısmı buraya değiyordu ve bir duman çıkmıştı ve görüntüde de bozukluk vardı. Biz hemen şu boruyu, metal boruyu makaron içine aldık. Yani plastikle yalıttık. Görüntüdeki bozukluk da giderilmiş oldu. Yani karbon devrelerde kısa devre ihtimali var. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak söyleyelim. Evet arkadaşlar, motorlara geldi sıra. Motorlar dronların olmazsa olmazı. Motor tercihinizi de yapacağınız drone'un büyüklüğüne göre seçeceksiniz. Motorlarımız fırçasız motorlar. Çünkü fırçasız motorların çok yüksek güçlü olduğu söyleniliyor ve biliniyor arkadaşlar. Fırçasız motor kullanılıyor. 3 uçlular. 2 ucu besleme için, bir ucu da hız kontrolü için, devir kontrolü için kullanılıyor arkadaşlar. Motorun büyüklüğü, cihazın dediğim gibi büyüklüğüne de bağlı ve ağırlığına da bağlı. Mesela bazı modellerde şu motordan şu motora olan açıklık, uzaklığı, mesafesi drone'un cinsini, büyüklüğünü söylüyor. Ona göre motorun türünü tespit etmek durumunda kalıyorsunuz. Bu alacağınız güce göre onun zaten büyük ihtimal internette hesaplama araçları vardır. Oradan ayrıştırdığınızda gerekli olan motorun bilgilerini, güç özelliklerini şey yapabilirsiniz. Bu motoru direkt bir karta, anakartımıza bağlayamıyoruz arkadaşlar. Arada ESC dediğimiz speed kontrol kartı kullanmamız gerekiyor. Bu kartlardan da almanız lazım. Bu kartlar da motora uygun olmak durumunda bu gerekli olan akımı ve şeyi düzenlediği için, hız bilgisini, hız ayarını yaptığı için motorun çektiği akımla orantılı bir akım değerinde bir ESC dediğimiz hız devir kartını almanız gerekiyor. Ve her bir motor için bir tane gördüğünüz üzere hız devir kartı olması gerekiyor. Pervanelere gelince, motorların üstündeki pervanelere genelde küçük motora <clears throat> büyük pervane, büyük motora küçük pervane, yani küçük güçlü motora bu şekilde söylenilir. Daha iyi hareket edebilmesi için yine pervanelerle ilgili ustalarımızın tecrübelerinden forum sitelerinde faydalanırsanız uygun olacaktır. Burada gördüğünüz üzere plastik pervaneler var ve renkleri farklı. Renklerin farklı olmasının sebebi de şu: hani havada olduğu zaman çok küçük bir hal alacağı için bu cihazımız ön taraf neresi, arka taraf neresi olduğunu tespiti için bunların hani ön tarafı atıyorum burada yeşiller belirliyor, kırmızı taraf arka tarafı temsil ediyor. Siz de buna göre farklı renklerde pervane alırsanız yukarıda olan cihazınızın yönünü tespit etmenizde faydalı olacaktır.
Şimdi geldik en hassas noktaya arkadaşlar. Şu gördüğünüz anakartımız diyelim, öyle tabir edelim. Hani bütün uçuşu kontrol eden kontrolcü kartımız, üstteki beyaz kartımız. Üstünde gyro dediğimiz cihazın dengesini sağlayan sensörümüz de var. Ondan sonra şurada gördüğünüz bir bilgisayara bağlantı yeri var. Bunu bilgisayara takıyorsunuz USB kablosuyla. Bilgisayara indirmiş olduğunuz programdan uçurmadan önce tüm ayarlarını, tüm motorların kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Bu yazılımlar internette de mevcut. İşte bu kontrolcü kartımız. Bu kontrolcü kart her bir motoru kontrol ettiği için her bir motora bir kablo çıkışı var. Gördüğümüz üzere besleme girişleri var. Onun altında görmüş olduğumuzda motorlara güç dağıtımını sağlayan güç dağıtım kartı diyebiliriz. Dengeli bir şekilde motorlara güç dağıtımını sağlıyor. Onun dışında da başka bir elektronik malzeme yok. Bu saydıklarımızla arkadaşlar bir tane drone'u tamamlamış oluyoruz. Bu malzemeler yeterli olmuş oluyor. Şimdi gelelim bu örnek drone'da olduğu gibi birkaç tane fazladan olan malzemelere. Şimdi gelelim arkadaşlar ekstra olan bir özelliğimize. Her insan bu drone'u uçurduğu zaman yukarıdan görüntü almak ister. Görüntü almadıktan sonra öyle boşta uçurmayı kimse istemez açıkçası. Şimdi bunun önünde bir tane kameramız var gördüğünüz üzere. Buna uygun bir kamera tercih edilmiş. Yine kamera gelmiş burada. Bu kameranın ne yapması lazım arkadaşlar? Görüntüyü bize aşağıya aktarması lazım. Mesela bu cihazda biz bir tane gözlük kullandık. Şöyle bir gözlüğümüz var. Gözlüğümüzden gözlüğü kafamıza takıp görüntüyü çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Biz bunu tercih ettik. Tabii siz tablete de görüntü alabilirsiniz. Cep telefonuna da görüntü alabilirsiniz. Bu kameranın almış olduğu görüntüyü bu cihaza aktaracak olan bir tane neyimiz var? Vericimiz var arkadaşlar. Bu verici beslemeyi güç dağıtım ünitesinden alıyor. Kamerada enerjisini bundan alıyor, verici kartından. Bir tane de arada neyimiz var? Bu nihayetinde burada motorlar var. Bir elektriksel bir manyetik alan olacaktır. Burada elektrik alan, manyetik alan olacaktır. Bu görüntüyü de etkileyecektir. Bu etkilemesin diye bu parazitleri engelleyen bir tane de şuradaki boş yere koymuş olduğumuz LC filtremiz var. Bu filtre olmasa görüntü, bize aktarılan görüntü dalgalı ve titrek bir şekilde geliyor. Bunu taktığımız zaman gerekli parazitler engellenip daha net bir görüntü gelmesi sağlanıyor. Görüntü aktarımı da bu şekilde, bu gözlük ve şey, bunlar verici kit toplu halde satılabiliyor. Bunları alıyorsunuz, üstüne ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında dediğim gibi cep telefonundan da görüntü almanız mümkün.
Şimdi video ile ilgili söylemek istediğim bir şey daha var. Şimdi bu bizim video verici kartımız 5.8 GHz üzerinden yayın yapıyor arkadaşlar. Kameranın görüntüsünü bize aktarıyor yere. Yerde normalde bu alıcının vericinin esas alıcısı şu görmüş olduğunuz cihaz arkadaşlar. Bu sinyali alıyor verici karttan. Bunun çıkışında siz bunları istediğiniz yere şuradan işte tablet mi kullanırsınız artık, işte monitör mü kullanırsınız, oraya bağlayabiliyorsunuz. Ve artı bu bizim kendi gözlüğümüzde kullandığımız gözlükte yine AB girişi var. Buralardan bu gözlüğe de bağlama şansınız var. Ama biz bu küçük kartı alıp gözlüğün içine yerleştirdik ve dolayısıyla kablosuz bir görüntü aktarımı sağlamış olduk. Yine tercihe bağlı şeylerden, aparatlardan bir tanesi arkadaşlar, gördüğünüz üzere kapasite kontrol cihazı. Buradan pillerinizin durumunu görebiliyorsunuz. Dediğimiz üzere 4S demiştik ya, 4 tane hücre var. Her bir hücrenin volt değerini buradan tek tek görme şansınız var. Ve doluluk oranlarını da burada ne yapabiliyorsunuz arkadaşlar? Görebiliyorsunuz yüzde olarak pillerinizin, bataryanızın durumunu görme şansınız var. Görmüş olduğunuz arkadaşlar kumandanın anteni, şu da kumandanın alıcı kartı. Burada da çıkışları var arkadaşlar. Bu çıkışları gerekli yerlere bağlıyorsunuz. Artık biliyorsunuz elektronik tamamen bir Lego gibi oldu arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde her şey üstünde yazıyor zaten. Alıp alıp parça parça alıp birleştirmeniz mümkün. Herkes şu an bir tasarımcı çok rahat bir şekilde olabilir. Şurada da tekrardan LC filtreyi görüyorsunuz görüntünün net olması için. Kameramız da burada. Kamerada biliyorsunuz teknoloji çok gelişti. Çok kaliteli kameralar çok küçük boyutlara ulaşmış durumda. Onun dışında bir drone ile ilgili anlatacaklarımız bu şekilde. İnşallah faydalı olabilmişizdir arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.